Mert Hakan dün o kadar kendini yırtıyorsa iddia ediyorum yüzde yirmi taraftar için yırttı.
Başkan neden gelmedi maça?
Gelmeme kararı aldı diye biliyorum. Fenerbahçe forması giydiği sürece benim umudum olmaya devam edecek Mesut Özil'den. Yani yarın işte Galatasaray gelecek Kadıköy iyi oynayacak yine Fenerbahçe.
Kay kaygı yok o zaman Galatasaray maçı için.
Hiç yok.
İkinci ayakta rahatım diyorsun.
İkinci ayakta vurup geçecek.
Kesin.
Tabii.
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Trabzon'un elinden zor kurtuldu Fener.
Biz mi?
Öyle görünüyor.
Bence Trabzon zor kurtuldu.
<laughs> Maçta.
seksen dakika yakın on kişi oynadı Fenerbahçe, kolay mı ya? Ona rağmen ciddi pozisyona girdi. Abi pozisyon da verdi. Çok doğal yani. Zaten vereceksin. Hani.
Tersten gireyim dedim.
Ligin en iyi takımına karşı bence.
Fenerbahçe
Ligin en iyi takımı ve en iyi kadrosu.
çok iyi maç.
Yani hem kadro olarak iyiler hem oyun olarak iyiler bence. Çok da hak ettikleri bir liderlik yaşıyorlar. Yani en önemli oyuncuları eksik dün bakarsan. Hamşik. Bana göre o takımın en önemli oyuncusu. Ona rağmen
Seni destekleyen bir şey Abdullah Avcı ne dedi dinleyelim.
Yani ben böyle çok oyuncu olmadığında özellikle konuşmam ama bugün oyunda bir Marek, bizde Marek Hamsik olsaydı merkezde özellikle bugün oyunun akışı ve hızı daha çok farklı olabilirdi. Onu sanki gözlerim bugün oyunun içinde aradı.
çok önemli oyuncu. Benim diyorum bilgisayar işte o. Sağın içindeki bilgisayarın senin. Yani bütün yönetiyor oraları. Ama Trabzon tabii puan rahatlığını da verdiği şekilde onun tam yüzde yüz düzelmesini bekliyormuş. Ben hafta içi birkaç açıklamalarını okudum Trabzonspor camiasının. Şimdi normalde olsa, sıkışık olsan, kafa kafaya gidiyorsan, şampiyonluk yarışı olsa iğneyle vesaireyle oynatırsın. Yarım saat, yirmi dakika. Şimdi çok rahatlar o yüzden. Yani yüzde yüz hazır olana kadar, çünkü önümüzdeki sene de onlara lazım. Marek Hamšík çok çok önemli oyuncu. Ama her şeye rağmen Trabzonspor bu ligin bu senenin en iyi takımı. E ona Fenerbahçe gibi belli bir istikrarı bulamamış bir takım. Çok iç karışıklıkları olan bir takım. on kişiyle son beş on dakikaya kadar çok ciddi fizik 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 yani çok ciddi çarpışma oldu. Çok güzel bir maç oldu.
Çok.
Biz geçen hafta şunu dedik. İzleyenler için çok güzel olacak. Takım tutan bizler için zor. Statta özellikle izlemek çok zordu ama sonradan ben maçın tekrarını izlediğimde gerçekten çok keyifli maç olmuş. Tam derbi olmuş.
Çok ve e, bir şey daha ortaya çıkıyor bence. Bu ülkeye güçlü Fenerbahçe, güçlü Galatasaray, güçlü Beşiktaş lazım.
Ben de söylüyorum aynısını. Yani ne kadar yukarıda sert rekabet olursa ve iyi takımlar olursa o kadar zevk geliyor. İşte dün Fenerbahçe'de evet İsmail Kartal söylüyordu planlarım var. Gerçekten bir şeyler yapmış, bir şeyler çalıştırmış, bir şeyler farklıydı dün Fenerbahçe'de. on bir on olmasına rağmen farklıydı. Bak bir ben diyorum on bir on bir olsa böyle bir devam eder miydi o maç? Evet ilk on dakika çok iyi başladı Fenerbahçe ama düşebilir miydi? Aklıma geliyor mesela on bir on kaldı.
Niye böyle düşünüyorsun?
Şundan düşünüyorum. Bazen biliyorsun eksik kaldığında böyle bir ekstra adrenalin gelir futbolculara. Tribün daha çok işin içine girer. Ee, şimdi normalde olsa maç on bir on bir olsa Fenerbahçe golü yese yine tribünün bir bölümü yönetim istifa diye bağıracaktı. Onu bunu bağıracaktı. Oyuncu ıslıklayacaktı. Ama on bir on olunca bir de haksızlığa uğramış bir on bir onda. Tribünler de daha çok işin içindeydi. Geçen hafta yine söylediğimiz gibi böyle on ikinci adam gibi, hatta dün eksik kalınca on birinci adam gibi takıma destek verdiler. Çok özlediğimiz bir tribün görüntüsü vardı. Evet aşırılıklar oldu ama çok kolay değil. Sahada yapılanlara baktığın zaman herkes insan tribündeki. Maçın hakkı beraberlik miydi diye sorarsan sanki maçın hakkı beraberlikti.
Tribünlerin tamamı Fenerbahçeli miydi?
Çok fazla Trabzonlu vardı. İyi ki aslında maç iyi ki de Trabzon lehine bitmedi. Yani çok ciddi olaylar çıkabilirdi o statta Trabzon lehine bitseydi.
Fener taraftarlarının içinde mi Trabzonlar vardı?
E tabi Fenerbahçe taraftarlarının içinde her tribünde varlardı. Mesela herkes bu kale arkasında bir görüntü var. Sadece kale arkasında değillerdi. Yani protokolünden tut localarına kadar, V I P'lerine kadar her yerde varlardı dün.
Normalde buna çok e, özen gösteriliyor.
Valla dün özelinde bir defa Fenerbahçe Spor Kulübü'nün e, bu devir yapanlara, localarını açanlara bir soruşturma başlatması gerekiyor. Kombine iptali mi olur, üyelikleriyle alakalı yaptırım mı olur bilemem.
Nereden biliyorsun Trabzon'un olduğunu Murat Aşık?
Fenerbahçeli'yi tanırsın statta. Bu arada benim olduğum tribünde çok yoktu ama ben herkesin anlattı. Özellikle localarda. Mesela her Trabzon atan da telefonlar çıkıyormuş dışarıya. Hani golü çekebilmek, golü yakalayabilmek için. Yani birazcık kendilerini elde vermişler aslında. Ya muhtemelen şöyle düşündüler. Biz rahat bir maç kazanacağız. Bunda keyfini süreceğiz burada ama bir keyfini süremezlerdi zaten o kadar full statta. Çok ciddi olaylar çıkardı. Allah korusun. Belki de Allah korudu. Bazen kaderciliğe inanırım ben. Ee, belki de o yüzden maç berabere bitti. Başka imtiyazlarla içeri girmiş olabilirler. Ya, dünkü maç aslında araştırılması gereken bir maç. Özellikle altmış iki yirmi iki uyarınca ciddi ciddi bir test konusu dünkü maç.
E, federasyon da diyor ki Fenerbahçe soruşturma açın. E, savcıları göreve çağırdı altmış iki yirmi iki için.
Murat Sancak'a soruşturma açtı mı federasyon?
Açmadı.
Niye açamıyor?
Murat Sancak'ın iddiaları üzerine savcılığa başvuruda bulundu. Araştırılsın diye.
İyi.
Buradan Sayın Başkanım, Sayın Nihat Özdemir Başkanım. Hakemlerin içinde, içerisindeki FETÖ'cüleri temizle başkanım. Bakın bunlar hep FETÖ, FETÖ'cülerin eseridir bunlar.
Yani bence dün Murat Sancak'ın söylentilerinin bayağı, yani söylediklerinin bayağı doğruluğu çıkar gibiydi. Yani dün öyle bir hakem vardı ki yani Fenerbahçe tribünü sahaya insin diye çok uğraştı. Bir kişiyle sınırlı kaldı sadece. Çok e, kırmızı kart pozisyonu için konuşmuyorum.
Böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Kırmızı kart pozisyonu için de söylemiyorum bu arada bak.
Enteresan.
En masum olduğu pozisyon da kırmızı kart pozisyonu.
E, çok iddialı bir şey söylüyorsun. Neden?
otuz beş otuz altı senedir ben maça giderken statta bir film maçı izliyorum. Anlıyorsun hakemin niyetini, maçın ya, vücut dili, pozisyonlara yaklaşımı. İkinci yarıda bambaşkaya döndü bu arada. İkinci yarıda biraz tarzını değiştirdi ilk yarıdaki o. Böyle eskinin demoda böyle Ali Kıran Başkesen hakemleri vardır ya. İlk devre onlar gibi böyle onlara özenti modundaydı. Herhalde devrenin sonunda <laughs> tribüne, tribünden atlayınca bir Fenerbahçeli kardeşimiz herhalde dedi ki bir şey yapıyoruz, bir yerde yanlış yapıyoruz dedi. Kötü bir maç yönetti Zorbay Küçük. Ya ben hep şöyle düşünüyorum. Genç bir hakem çok iyi bir maç yönetip hakemlik kariyerini belki parlatmak isteyebilirdi. Bence aksine hakemlik kariyerini bayağı... Ya bundan sonra mesela kolay kolay üst düzey maç alabilir mi?
Peki kart dışında ne var?
Alamaz. Abi takdir hakları var. Oyunculara yaklaşım var. Bak diyorum ki ben pozisyonlara takılı kalmam hakemin iyiliğini kötülüğünü. O hakem görüşü. Şimdi kırmızı kart pozisyonu ben hala söylüyorum. Bir hafta önce Kasımpaşa maçında kime yapıldı aynı hareket? Vermedin kırmızı. Zaten Fenerbahçe taraftarı buna isyan ediyor. Standardı yok bu işin. O da aynı. Aynı pozisyon. Birebir fotokopi gibiler. Belki İrfan biraz daha iyi niyetli hatta çekmeye çalışıyor. Bir parça kalıyor rakibinin ayağının üstünde ama e, gri pozisyon kesin değil denmez. Kesin kırmızı kart da denmez. Ama Fenerbahçe'ye nedense Fenerbahçe'ye bu pozisyonlar gri iken hep Fenerbahçe'ye siyah oluyor pozisyonlar. Hemen çok kolay çıkıyor o kartlar. Tabii varda da Mete Kalkavan varmış. Ona da bir hafta önce Kasımpaşalılar Fenerbahçe'nin işte uşağı falan dediler.
Evet.
Helal o da kendini akladı. Öyle olmadığını göstermek için. Enteresan bir maçtı gerçekten.
Kırmızı mı değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
Kırmızı ağır. Ama niye kırmızı verdin diyemezsin. Bak gri abi, ben hep gri derim buna. Gri arada. Takdir hakkı bu.
Arada olan bir pozisyon için VAR'ın çağırmaması gerekiyor.
E var demek ki kırmızı diyor. Var onun için çağırıyor. Yani var, çünkü hakem göstermedi kırmızıyı hemen. E var diyor ki bu bizce kırmızı, gel bir bak sen de diyor.
Abdullah Avcı'ya soruldu.
Hocam kırmızı kart pozisyonu izleme şansınız oldu mu? Pozisyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya beni biraz tanıyorsan yirmi senedir hakem üzerinden hiçbir zaman konuşmadım. Eğer oyunu soracaksan, izlemedim. Oyunu soracaksan oyunla ilgili cevap vereyim.
Kulübede izlemiştir.
Yani yardımcılar izlemiştir.
İzledim, görmedim diyor.
Yani herkes herkesin elinde, her kulübede dikkat et bir tane tablet duruyor önlerinde. Muhakkak o pozisyona da bakmışlardır. Kırmızı çıkmasaydı muhtemelen itiraz çok edeceklerdi. Niye göstermiyorsun diye. Orada tabii basılan oyuncunun da biraz teatral yeteneği üst düzeydeydi yani. Çok güzel gösterdi. Bazen göster mesela kim? Kasımpaşa maçında gösteremedi onu. Adam bütün maç toparladı ama o pozisyonda basıldığında böyle feryat figan edip kendini sağdan sola atmadığı için belki de orada pozisyon geçiştirildi. Yani çok ağır. Yani böyle bir şimdi maç başlamış.
Se
on beş dakika gayet sakin. Güzel. Hakemlik hiç çok bir şey olmadı. İki tarafında oynadı, oynamaya çalıştı. Tribünlerin herhangi bir aşırılık yapmadığı bir maçta bence iyi hakem orayı sarı kartla geçiştirir devam ederdi maça.
Başkan neden gelmedi maça?
Başkan bayağıdır gelmiyor maçlara. Ya bence deplasmanlara zaten gitmiyor. Kadıköy'de bilmiyorum en son ne zaman gelmedi ama gelmiyor diye biliyorum. Gelmeme kararı aldı diye biliyorum. Kuvvetle muhtemel şundan. E, dün başkan maça gelse yine o tribündeki belli kesimler ona bir protesto, bir yani takımın ahenginin bozulmaması için gelmedi bence. Yani o tribün takım birlikteliği yaşansın istedi ve yaşandı da.
Şu olmuş olabilir mi? Protesto edilmekten çekiniyor olabilir mi?
Çekinmiyor ama takımın dağılmasını istemiyor o protestodan. Bak şimdi dün, şimdi Fenerbahçe bugüne Trabzon maçına gelene kadar her maç geri düştüğünde yönetim istifa diye bağırıyorlardı.
Doğru.
Dün de geri düştü, bağırmadı kimse. Demek ki doğrusu bu. Bu arada dünkü doğrusu. Biz hep bunu diyoruz. Maç oynanırken takımınıza sahip çıkın.
Geçen hafta dedin ki
İten gücü en çok Fenerbahçe kullanmış yıllarca. Yani çok etkili olmuş Fenerbahçe taraftarının o baskısı.
dün bunun bir sonucunu mu gördük?
Evet. Görmedik mi? Diyorum ya on bir on kaldı, belki o taraftar on birinci adam gibiydi dün. Yani her yerde yetişti takıma ve destekleyerek. Ya bir parça Mesut'a bir tek oyuna girdi. Çünkü girdiği gibi yine bacağını tuttuğu için hani sakatlanmış gibi. Biraz Mesut'a bir mırın kırın oldu ama onun dışında gerçekten çok benim özlediğim. Çünkü abi bu iş doksan dakika. O son dükkana kadar bitmiyor maçlar. Yani işte dün geri düşüyorsun. Aslında on kişi ve Trabzon'a karşı geri düşüyorsun. Çok daha farklı yere gidebilirdi maç. Ama bak senin desteğin, yani senin derken tribünün desteğiyle, takımın tribünüyle beraber. Ya oradaki oyuncuların da hiçbir alışık değil Fenerbahçe taraftarıyla oynamaya. Pandemi girdi, o oldu, bu oldu. Yani dün işte Mert Hakan dün o kadar kendini yırtıyorsa iddia ediyorum yüzde yirmi taraftar için yırttı. Ya o tribüne mahcup olmamak için yırttı kendisini.
Hoca da çok teşekkür etti. Birkaç defa İsmail Hoca teşekkür etti.
E hoca çok eleştiriyordu taraftar da.
Birkaç defa teşekkür etti. Yani eleştiriyordu yapmayın diye. Şimdi de bunları destekledi.
Ya bu bizim bu arada vazifemiz. Taraftarın vazifesi bu. Hepimiz taraftarız. Desteklemek vazifemiz zaten.
Ee, aslında şöyle bir sonuç çıkıyor mu? Bu sezon içeride genelde bu hava olsaydı Fenerbahçe bugün başka bir yerde olabilir miydi?
Özellikle bu sene özelinde evet. Ama Fenerbahçe derbileri işte gitti Galatasaray'ı orada yendi. Yani yarın işte Galatasaray gelecek Kadıköy. İyi oynayacak yine Fenerbahçe.
Kay kaygı yok o zaman Galatasaray maçı için.
Hiç yok.
Neden?
En rahat Galatasaray maçı olur. O kadar iddialı konuşuyorum.
Neden?
Galatasaray yok.
Galatasaray'a bir varlık göstermek için, buradayım demek için sahaya çıkacak.
İnşallah çıkar.
Ben zor maç olacağını ben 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 zor maç olacağını düşünüyorum.
Hele bir de buradayım demek yani. Bir de çıkacak saldıracak falan. Abi Fenerbahçe bak bu maçı ne dedim sana? Sezonun kendini affettirme maçları vardır. Trabzon ve Galatasaray dedim bu sene özelinde.
Tamam.
E dün gördük Fenerbahçeliler.
İlk ayağını geçti mi?
Geçti.
İkinci ayakta rahatım diyorsun.
İkinci ayakta vurup geçecek.
Kesin.
Tabii.
Var mısın iddiaya?
Bu kadar. Bak ben belge bırakıyorum ya.
Var mısın iddiaya?
Varım koyarsın. Bak böyle iddialı konuşuyordun diye.
Ben o kadar kolay olacağını düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum. Ha Galatasaray iyice düşme hattının içine düşerse tabii farklı olur. <laughs> Penaltı çalınıyor o zaman zaten iki tane otomatikman.
Vallahi Galatasaraylılar için en e,
Bak buraları kesme, hep kesiyorsun Galatasaray'a salladığım yerleri.
niye keseyim ya?
Geçen hafta kesmişsin.
Galatasaraylılar için ne demiştik orada?
O penaltılarla alakalı bölüm yoktu.
Yok vardı ya.
Yok yok daha fazlaydı orası eminim.
Emin misin? Emin misin? Belki bir şeyin içerisinde kaybolmuş olabilir akışı bozmamak için.
Olabilir.
Ama söyle istersen.
Söyledim işte.
E, geleceğim zaten de.
Mesela bu hafta bekledim penaltı jokerine kullanmadılar. Niye olduğunu. Her hafta vardı iki iki.
E, ama şimdi e, bu iki haftada dört penaltı olursa millet de konuşur tabii.
Barcelona maçında olur mu penaltı jokeri?
Olur ama <laughs> penaltı olursa olur orada hakikaten.
<laughs> Ya onu diyorum işte. Ben şu, daha hani bak bu programda da hani konuştuğumuz bir şey. Diyorsun ya kart kırmızı mı değil mi? Geçen hafta Galatasaray'ın penaltıları için de gri demiştim, hatırlıyor musun? Verse de olur vermese de olur. Orada verdin. Lehine çalıştırdın. Ev sahibinin. E burada çalıştırmadın. Burada deplasman lehine çalıştırdın. Bunu demek istiyorum. Gerçekten bizim hakemlerimiz zaten ben kötü olduklarını hep söylüyorum. Kötü niyetlileri ayırıyorum. Kötüler. Kurum olarak. Hakemlik müessesesi olarak. Ama standartları da yok. Abi kötü olursun da hep aynı standarttasındır. Hep kötüsündür mesela.
Hı.
Ya bizdekiler yani kart standardı yok, penaltı standardı yok, hiçbir şey yok.
Hakem doğrudan maçı etki etti diyorsun sen.
Etmek istedi de edemedi dün.
Galatasaray Barcelona.
Oo, çok güzel maç.
Perşembe.
Allah sabır versin Galatasaraylılara. Zor.
Çok.
Zor. Yani Barcelona bir de Xavi ciddi bir ivme yakalattı. Hem oyun olarak hem skor olarak. Yani bayağı da ligde de üçüncülüğe kadar çıktılar. Ki muhtemelen onların da hedefi o kupayı almak.
Tahmini ne?
<laughs> Tahminim dramatik dedim maç için.
Ben de şöyle düşünüyorum. Çok yaşıyor bizim takımlar.
Onur mücadelesi olur mu?
Çok yaşıyor bizim bu takımlar. Erken gol falan gelirse ki çok muhtemel. Çok kötü bir yere gider diye düşünüyorum.
Ya abi spor yöneticilerimiz çok enteresan tabii şimdi düşünüyorsun. Şimdi bir tane yöneticisi çıkıyor Galatasaray'ın. Yöneticisi mi o arkadaş bilmiyorum. Yönetici galiba. E bizim hoca Katalan olduğu için avantajlı diyor. Şimdi ne alakası var hocanın Katalan olması Barcelona maçında avantajının?
Ezeli rakibimiz dedi.
Nereden ezeli rakipmiş?
Çok kere karşılaştık ve yendik dedi. Nihat Kırmızı.
Tamam ben gerçekten ismini hatırlamadım. Nihat Bey. <laughs> Nihat Bey yönetici mi onu da bilmiyorum. Yani A Ş'de değil mi?
Sportif, Sportif şeyde.
Ha, Sportif A Ş'de. Çok iddialı ama.
Avrupa futboluyla bizim futbolumuz arasında derin bir fark var.
Çok.
Kötü takımlar bile senden çok daha iyiler fizik olarak.
Çok.
Bu bir gerçek. Bunu kimse yadsıyamaz.
Ya zaten burada doğru oyun Fatih Terim'in Avrupa'da oynattığı oyun Galatasaray bu sene özelinde. Ya kapanacak, sıfır sıfır alacaksın, cebine koyacaksın koyabiliyorsan.
Evet.
Sonra zorlayacaksın ihtimalleri. Yani ben gideyim de ben Barcelona ile işte oynarım ben. Hani oynayamazsın sen. Artık o makas çok açıldı Avrupa ile Türkiye.
Çok açıldı. Çok açıldı.
Hem tabii maddi olarak da çok açıldı. Yani oradaki gelirler çok arttı, bizdeki gelirler çok düştü. Hadi geliri geç, e, kur farkları var. Bizde kurlar artık uçtu gidiyor. Yani çok zor yerlere geldi Türk futbolu.
Ee, örneğin şeyi çok merak ediyorum ne olacak diye. Ee, önümüzdeki yıl Trabzonspor Avrupa'da ne yapacak diye.
Ya şimdi tabii Trabzon avantajlı. Hem iyi bir kadrosu var hem çok para gelecek şimdi onlara. Hele bir de bu Rus takımlarından dolayı yani bir direkt katılım olursa Şampiyonlar Ligi'ne.
Şu açıdan söylüyorum. Ne olursa olsun. Yani e, arada fark var. Hakikaten fark var.
E işte bu farkları iyi hocalarla kapatabilirsin. Trabzon'un anlamda iyi, iyi bir hocası var. Tabii Abdullah Avcı kalırsa.
E, Mes Mesut Özil'in dün son maçı mıydı?
Oynadı mı Mesut Özil?
O yüzden soruyorum zaten.
Ya girdiği gibi bacağı tuttu. Ya bir insan orada otuz, yarım saat ısındı, orada tutmadı o bacak.
Şunu söylüyorum aslında, soruyorum. Yani onun açısından çok dramatik.
Çok. Taraftar için de çok. Ha bu arada şu da var şimdi. Bu, bu tarafından bakın. Mesut'a dün kızıyoruz hepimiz ama e, zaten eksik olduğun için çok fiziksel bir mücadele veriyorsun ve çok yorulmuştu Fenerbahçe artık maçın sonunda. Yani orada Mesut hamlesi ne kadar doğru oyuna Mesut'u sokmak. Yani daha daha dinç bir oyuncuyu sokmak sahaya fiziksel anlamda. E, yani belki İsmail Hoca bizim geçen hafta anlattığımız hani böyle iyi oyuncuları sonda sokup diri tut, sokup bitirem ama takımın geri kalanında diri oyuncu yoktu o sırada. Yani Mesut ki Mesut zaten diri değildi ama hani diri olduğunu farz edelim. Ona e, eşlik edecek oyuncu da yoktu. Yani bence orada biraz değişiklik yanlış ama Mesut'un hiçbir şey yapmaması. Yani dün herkes diyor ya zaten Fenerbahçe'nin bütün oyuncularını tebrik ediyor herkes. Bir kişi hariç diyorlar. E o bir kişi genelde Mesut Özil oluyor. Çok üzücü. Yani neler bekledik, ne umduk, ne bulduk. Ben ha ha umudum var mı dersen Fenerbahçe forması giydiği sürece benim umudum olmaya devam edecek Mesut Özil'den.
Ee, ancak kalacağını düşünmüyorum ben.
Yani hafta içi bir yerlerde kontratının sonuna kadar bizde gibi bir şey okudum ama sanki yeni gelecek hocaya bırakılacak o karar.
Arda'yı oynatmadı hocam.
Onu da söyledik değil mi geçen hafta? Aklın yolu bir. Dün o çocuğu o, hele bir de on bir on kaldığını düşün. Çok ezilirdi o maçın içinde. Ha bir parça daha erken dün oyuna aslında Arda sokulabilirdi. Çünkü Trabzon da yorulmaya başlamıştı. Orada Arda daha çabuk iş bitirebilirdi. Çünkü çok daha diri bir defa Mesut'a göre. Moral olarak da çok yukarıda şu anda Arda. Ama on bir başlamamasını ben kesinlikle doğru buluyorum ki zaten Fenerbahçe'nin maça başlayan kadrosu gayet iyi oynadı. Mücadele anlamında. Yani bir Mert Hakan izledik. İşte Sivas'taki Mert Hakan buydu yani. O yüzden Fenerbahçe transfer yaptı. Fenerbahçe ile Galatasaray birbirine girdi. Bu Mert Hakan için girdi. Yani iş sahaya konsantre olduğunda ya da bir hafta kendine iyi bakıp bu maça odaklandı. Mert Hakan böyle oynadı. Yani kim? Bana göre herhalde son elli yılda falan gelen en iyi stoper olabilir Türkiye Ligi'ne.
Gelecek sezonun başlangıcı dün diyebilir miyiz?
Böyle olmalı. Böyle olmalı. Ya hep söylüyoruz ya kötü mü? Bak ben dün bu.
Hedef hedef olarak bu konmalı bence de.
Ya benim dün taraftar için de bu ama. Her maç dolu olacak o stat. Yani Kadıköy cehennemi. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Tekrar olacak. Şeyden bahsetmiyorum. Sahaya yabancı madde atmaktan, küfürden bahsetmiyorum. Ha onlar da olacak arada. Bu da futbolun gerçeği ya. Bunların hiçbiri olmayacak demek çok fazla polyanacılık olur. Ee, ama evet dediğin gibi bu Fenerbahçe istiyor taraftar. Ama ben dün maçtan, maç sabahı şöyle bir sosyal medyada şöyle bir şey paylaştım. Ne olursa olsun iki şey. Bir, üzerinize giydiğiniz formanın hakkını verin. İki, kötü oyun olabilir. Ama kötü mücadele etmeyin. Dün Fenerbahçe çok iyi mücadele etti.
Fenerbahçe taraftarı dün mücadeleyi mi alkışladı?
Mücadele alkışladı. Ya diyorum ya, o formanın hakkı dün evine dönen, stat'tan evine dönen her Fenerbahçeli, televizyonunu kapatan her Fenerbahçeli mutluydu.
Hocada yeni bir gelişme var mı?
Şu anda yok.
Yani Löw mü diyoruz?
Löw demeye devam ediyoruz.
Diyelim mi?
Löw demeye devam ediyoruz diyelim.
Devam ediyorsun.
Ben hala Jesus ikilemi olduğunu düşünüyorum.
Açıklama.
Hiç konuşmadım ama bence var.
Neden Löw değil de Jesus konusu? Hala kafasında var.
Tarzını, tarzını biraz daha Türkiye'ye uygun buluyor. Genel futbol otoriteleri.
Sert.
Tarz olarak biraz böyle crazy yani, çılgın hoca. Biraz daha kısa vadede iş yapan hoca.
Ama kadro olmadan da hiçbir şey yapamıyorsun biliyorsun günün sonunda.
Ya öyle futbolcu oynuyor futbolu. Yani sen istediğin kadar iyi hoca getir. Yani kim şu anda diyor? Pep Guardiola'yı getir. En iyisi o değil mi? Pep Guardiola bu, yani bu oyuncu grubunu verdiğin zaman bundan çok çok daha yukarıda bir şey göremezsin. Ya iyi oyuncu, iyi kadro önemli. Kadro olarak hala Trabzonspor çok şanslı. Hele seneye yedi artı dört olacak. Fenerbahçe ve Trabzon çok şanslı Türkiye Ligi'nde. Türk oyuncu olarak.
E, ellerinde önemli önemli oyuncular var.
İşte o yüzden. Şimdi Galatasaray Beşiktaş'ta Türk yani hadi Beşiktaş'ın da diyelim alt e, altyapıdan getiriyorlar oyuncular. Çıkıyor. Var orada bir menbaası ama Galatasaray'da çok sıkıntı var Türk oyuncular.
Niye? Ömer Bayram var. Berkan var. Taylan var. Kerem Aktürkoğlu var.
İyi oyuncular. O iyi bak.
Halil Dervişoğlu var.
Ama Kere, Kere, Kerem'i tutamazsınız.
Halil Dervişoğlu var.
Halil Dervişoğlu çok büyük hayal kırıklığı oldu ya sezon sonunda. Ya ben çok beklentilerim çok farklıydı.
Bu sene. Geçen yıl iyiydi.
Ama santrfor oynuyordu. Torrent on numara demiş normalde demiş. Niyeyse onu da. Torrent desin enteresan yani. Allah'tan Galatasaraylı değilim ben. Çok sallardım.
En son bu kadroyu ben kurmadım dedi.
Hep diyor onu. <laughs> Çok iyi değil mi?
<laughs>
Hep ben yapmadım diyor. Ya işte mesela ben burada olsam sorarım. Ya niye kabul ettin peki derim yani.
Buna rağmen bu meydan okumayı kabul ettim diyor.
E o zaman sus, devamlı her maçtan sonra burada. E onu herkes biliyor zaten senin kurmadığını.
Der, der, dersen de, dersen de bunu söylerler sana yani.
Yani ben bunu anlayamıyorum. Yani meydan okuma. Meydan okuma. Kim meydan okudu biliyor musun? Bak konudan konuya geçiyorum. Fenerbahçe'nin basketbol antrenörü Djordjevic meydan okudu. Kendi kurmadığı bir kadronun başına geldi ve bir gün bile, kötü, en kötü gittiği günde bile bu takımı ben kurmadım demedi.
Bunu demedi. Diyemezsin ama.
Ben de, de bu takımdan alabileceğimin en güçlülerini almaya çalışıyorum dedi.
Zaten bunu dememen gerekiyor.
E tamam. Onu diyorum.
Yani buraya geldiysen bütün şartları kabul ederek geliyorsun.
Yine Fenerbahçe'den bir örnekle olayı bağladım.
Demek ki orada doğ- doğrusu varmış ama zaten yani orada. E, maçın oyuncusu kimdi?
Mert Hakan. Yani çünkü evet atılabilirdi ama ya o taraftarın önünde dün ilk kez yani Mert Hakan Fener çubukluğu giydiğinden beri ilk kez böyle bir taraftarın önünde oynadı.
Ucuz yırttı bence o da. Hakeme şöyle bir göğüs gitti.
Seviyor işleri biraz sahanın içinde. Yani böyle aslında o şöyle zannediyor. Ben böyle yaparak takıma liderlik yaparım. Ve yapmak istiyor daha doğrusu. Ben Mert Hakan'ı çok eleştirdim. Geldiğinden beri çok eleştirdim. Çünkü bu potansiyeli olduğunu biliyorum. Mert Hakan'ın kendi kendine şunu düşünmesi lazım. Ben otuz maç böyle oynasam ne olur diye düşünmesi lazım kendi kariyeri adına. Tabii muhakkak Kim Min-jae'yi de yanına yazmak istiyorum. Yani inanılmaz oynadı. Her maç iyi oynuyor da dün bambaşkaydı. Trabzon tarafında da Nwakaeme. Kesinlikle.
Ne diyorsun o ayaklarına?
Abdullah Avcı ilk oyundan çıkar diyorum. Ha, ben de Nwakaeme varsa doksan artı kaç dakika oynanıyor maç? yüz dakika, yüz dakika tutarım sahada.
Olağanüstü bir yetenek değil mi?
bir milyon euroya aldılar. Bonservis. Ee, son yıllara bakarsan en başarılı belki üç beş transferden biridir. Maliyet fayda anlamında.
Fener'e yakışır mı?
Hangi takıma yakışmaz? Her takıma yakışır. Yani Nwakaeme gibi oyuncu herkes ister. Bir de adam içten oynuyor.
Çok.
Hani ben yıldızım deyip bırakmıyor yani.
Çok.
Ee, iyi oyuncu, çok iyi oyuncu.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.